Bu yazıyı yazmayı, bu kaydı sizlere ulaştırmayı günlerce düşündüm. Kolay değil. Yaşadığınız dehşeti, gözlerinizin önünde eriyip giden bir dostun acısını tekrar deşmek, o karanlıkla bir kez daha yüzleşmek hiç kolay değil. Burada anlatılan hikayelerin birçoğunu dinledim. Kimileri için bunlar belki sadece birer korku senaryosu, gecenin bir vakti adrenalin arayışıdır. Ama benim için değil. Benim anlatacaklarım ne bir köy efsanesi ne de kulaktan dolma bir rivayet. Bu, benim bizzat içinde bulunduğum, her saniyesine şahit olduğum ve vicdan azabını hala sırtımda bir dağ gibi taşıdığım hakikatin ta kendisidir. Bu bir uyarıdır. Özellikle ellerinde dedektörle, kazma kürekle toprağın altındaki bilinmezin kapısını zorlayanlara, kolay yoldan zengin olma hayaliyle hem bu dünyalarını hem de ötekini ateşe atanlara bir ibret vesikasıdır. Benim adım Osman. 50 yaşını devirdim. Hayatın sillesini yemiş, kendi halinde bir adamdım. Olayın geçtiği yer Ege'nin iç kesimleri, Uşak il sınırları içinde, ismini verip de oradaki insanları huzursuz etmek istemediğim, dağların arasına sıkışmış eski bir köy. Bizim oralarda toprak çoraktır, insanı zengin etmez. Geçim derdi ağırdır. Belki de bu yüzden bizim yörenin insanı biraz hayalperesttir. Gözü hep toprağın altındadır. Bu topraklar Lidyalıların, Friglerin, Romalıların geçtiği yerler. Definecilik orada adeta nesilden nesile geçen bir hastalıktır. Bu hikayenin merkezinde çocukluk arkadaşım, kardeşim dediğim Hüseyin var. Hüseyin mertti, gözü karaydı, yüreği temizdi. Ama son zamanlarda talihi hiç yaver gitmiyordu. Traktör hacizliydi, borçlar birikmiş, evdeki huzursuzluk günden güne artıyordu. Onun bu çaresizliği felaket zincirinin ilk halkası oldu. İnsanın gözünü çaresizlik bürüdüğünde şeytan ona en parlak, en kolay yolu gösterirmiş. Her şey Hüseyin'in şehir dışından gelen, ne iş yaptığı belirsiz, ağzı laf yapan tekinsiz bir akrabasıyla başladı.
Adamın elinde eski, yağlı bir deri parçasına çizilmiş karalamalar vardı. Güya bu mübadele zamanında o bölgeden ayrılmak zorunda kalan bir Rum keşişin bıraktığı büyük bir hazinenin krokisiymiş. Definecilikle az çok ilgilenen herkes bilir. Bu tür haritaların çoğu sahtedir, umut tacirliğidir. Ben Hüseyin'i uyardım. Ama Hüseyin'in gözlerindeki o çaresiz parıltıyı gördüm. İnanmak istiyordu. Kurtuluşunu bu deri parçasında görüyordu. Beni ve köyden güvendiğimiz bir diğer arkadaşımız olan Ramazan'ı yanına çağırdı. Planı anlattı. Haritada işaretli olan yer, köyün yaklaşık 15 kilometre uzağında Keşiş Kayalıkları olarak bilinen sarp ve uğursuz bir bölgeydi. Gündüz vakti bile kimsenin geçmediği, çobanların hayvanlarını otlatmaktan çekindiği bir yer. Yöre halkı oranın tekin olmadığını, eski zamanlardan kalma bir manastır kalıntısı olduğunu ve oranın sahipli olduğunu söylerdi. Anadolu irfanında sahipli kelimesi hafife alınacak bir şey değildir. Bir yerin sahibi varsa oraya destursuz girilmez. Onların mülküne tecavüz edilmez. Biz o dönemki cehaletimiz ve çaresizliğimizle bu tür inanışları hurafe olarak görüyorduk. Özellikle Hüseyin, ne sahibi Osman, altında yatanı bizden önce kimse sahiplenmesin de, okuruz birkaç dua bir şey olmaz diyerek işi basite indirgiyordu. İçimdeki derin huzursuzluğu bastırdım. Kardeşimi bu yolda yalnız bırakamazdım. Hazırlıklar başladı. Birkaç hafta boyunca bölgeyi kolaçan ettik. Haritadaki işaretlerle arazideki nişan taşlarını, yaşlı ağaçları karşılaştırdık. Korkutucu bir şekilde her şey örtüşüyordu. Bu durum, içimizdeki o kötücül hissi, o açgözlülüğü daha da körükledi. İyi bir dedektör kiraladık. Kazma küreklerimizi hazırladık. Ve nihayet, ayın karanlık evreye girdiği, zifiri bir sonbahar gecesi yola çıktık. O geceyi hayatım boyunca unutmayacağım. Hava durgundu ama insanın iliklerine işleyen, nemli, yapışkan bir soğuk vardı. Gökyüzünde tek bir yıldız bile yoktu. Sanki üzerimize siyah bir kefen örtülmüştü. Traktörle bir yere kadar gidip sonrasında yaya olarak devam ettik. Keşiş kayalıklarına yaklaştıkça atmosferin değiştiğini, ağırlaştığını hissetmeye başladık. Normalde ormanlık alanda duyulan o gece sesleri, baykuşlar, çakallar, böcekler kesilmişti. Tam bir ölüm sessizliği hakimdi. Sanki doğa nefesini tutmuş, bizi izliyordu. Üçümüz de gergindik. Ramazan'ın dişlerinin birbirine vurduğunu duyabiliyordum. Hedef noktasına vardığımızda saat gece yarısını çoktan geçmişti.
Burası devasa bir kayanın dibinde, üzeri çalılarla ve yabani sarmaşıklarla neredeyse tamamen kapanmış küçük bir düzlüktü. Dedektörle yaptığımız taramada yaklaşık 2 metre derinlikte yoğun, kesintisiz bir metal sinyali aldık. Sinyal o kadar güçlüydü ki cihaz adeta çıldıracaktı. Hüseyin'in gözleri parladı. O an hepimiz için geri dönüşü olmayan bir kapıdan geçtiğimizin farkında değildik. Hüseyin besmele çekti ama sesi titriyordu. İlk kazmayı vurduk. Toprak şaşırtıcı derecede yumuşaktı. Sanki daha önce kazılmış ve tekrar örtülmüş gibiydi. Yaklaşık 1,5 saatlik yoğun bir çalışmanın ardından kazmalarımız sert, düz bir zemine çarptı. Tak diye tok bir ses geldi. Heyecanla toprağı ellerimizle temizledik. Karşımızda duran şey muntazam kesilmiş, yaklaşık 1 metreye 1 metre genişliğinde yassı bir taş bloktu. Sal taşı derler. Üzerinde tuhaf, geometrik şekiller ve İbranice'ye, Süryanice'ye benzer harfler kazınmıştı. Bunlar define işareti değil, daha çok bir mühür, bir kilit gibiydi. Ramazan iyice tedirgin oldu. "Abiler," dedi, sesi kısılmıştı. "Bu normal bir gömü değil. Bu tılsımlı bir yer. Üzerime bir ağırlık çöktü." Hüseyin, Ramazan'ın bu sözlerine öfkelendi. Gözleri dönmüştü adeta. "Buraya kadar gelmişken mi döneceğiz? Ne tılsımı? Korkuyorsan kenara çekil," dedi. O anki hırsı tüm korkusunun ve mantığının önüne geçmişti. Taş bloğu kaldırmak için levyelerle kanırtmaya başladık. Çok ağırdı. 3 kişi zar zor yerinden oynatabildik. Taşı yana kaydırdığımız anda altından kesif, iğrenç bir koku yayıldı. Bu nemli toprak kokusu değildi. Daha çok kükürt, çürümüş et ve tarif edemediğim, genzi yakan metalik bir kokuydu. Mide bulandırıcıydı. Açılan boşluk karanlıktı. El fenerlerimizi içeri tuttuk. Burası küçük, mahzen gibi, taşlarla örülmüş bir odaydı. Yaklaşık 2 metre yüksekliğindeydi. Zeminde, tam ortada, üzeri yeşilimsi bir küfle kaplanmış, metal bir sandık duruyordu. Sandık beklediğimizden küçüktü ama oradaydı. Hedefimize ulaşmıştık. Hüseyin hiç düşünmeden boşluğa atladı. Biz de arkasından indik. Oda mezar gibiydi, buz gibiydi. Nefesimiz buhar olup havaya karışıyordu. Hüseyin sandığa yaklaştı. Kapağı açılmıyordu. Sanki vakumlanmış gibiydi. Hüseyin elindeki levye ile kapağın kenarlarını zorlamaya başladı.
O sırada odanın köşesindeki bir karartı dikkatimi çekti. Feneri oraya tuttum. İlk başta ne olduğunu anlayamadım. Toprak yığını ya da eski bir paçavra sandım. Biraz daha dikkatli bakınca gördüğüm şeyle kanım dondu. Bu bir insan iskeleti kalıntısıydı. Ama normal bir iskelet değildi. Zincirlenmişti. Elleri ve ayakları duvara sabitlenmiş, kalın, paslı zincirlerle bağlıydı. Yerde oturur pozisyondaydı ve yüzü tam olarak sandığa dönüktü. Çenesi korkunç bir şekilde açılmıştı. Sanki sonsuza dek sürecek sessiz bir çığlık atar gibiydi. Üzerinde çürümüş cübbe benzeri kumaş parçaları vardı. Dehşete düşmüştüm. "Hüseyin!" diye bağırdım. "Burada bir ceset var. Zincirlenmiş. Burası bir mezar değil Hüseyin. Burası bir hapishane. Biz bir şeyi hapsettiği yerden çıkarıyoruz." Hüseyin beni duymadı bile. Tamamen sandığa odaklanmıştı. Gözleri sandıktan başka bir şey görmüyordu. Levyeyle zorlarken birden sandığın kapağı büyük bir gıcırtı ve tıslama sesiyle açıldı. Sanki içindeki basınçlı hava boşalmıştı. İçinden beklediğimiz gibi altınlar, mücevherler saçılmadı. Sandığın içi neredeyse boştu. Sadece dibinde, siyah kadifeye sarılmış, yumruk büyüklüğünde tuhaf bir metal obje vardı. Obsidiyen gibi parlak ama metalikti. Üzeri bilinmeyen bir dilde yazılarla ve sembollerle doluydu. Ve yanında kurumuş birkaç ot parçası ve bir parça kemik. Hüseyin objeyi eline aldı. İncelerken yüzündeki ifade değişti. Hayal kırıklığına uğramıştı ama aynı zamanda büyülenmiş görünüyordu. "Bu muymuş?" dedi. Sesi tuhaf bir şekilde boğuk ve yankılı çıkmıştı. Tam o anda dışarıdan, yukarıdan bir ses duyduk. Bir hışırtı değil, bir hayvan sesi değil. Daha çok bir fısıltı. Sanki birileri kulağımızın dibinde anlamadığımız bir dilde sürekli bir şeyler tekrarlıyordu. Yüzlerce sesin birbirine karıştığı bir uğultu gibiydi. Aynı anda odanın içindeki o kesif koku dayanılmaz hale geldi. Fenerlerimizin ışığı titremeye, zayıflamaya başladı. Ramazan panikledi. "Çıkalım, Allah aşkına çıkalım buradan!" diye bağırdı ve yukarı tırmanmaya başladı. Ben de Hüseyin'i kolundan çektim. "Hadi Hüseyin, bırak şunu, gidelim." Hüseyin bana döndü. Gözleri bir tuhaftı. Fenerin ışığında kedi gözü gibi parlıyordu ama bakışları donuktu. Sanki bana değil, benim arkamdaki bir şeye, benim içimden geçen bir şeye bakıyordu. Yüzünde anlam veremediğim, rahatsız edici, soğuk bir sırıtma belirdi. Elindeki o metal objeyi hızla montunun iç cebine attı. Hiçbir şey söylemeden yukarı tırmandı. Ben de arkasından çıktım.
Açtığımız çukuru kapatmaya vakit bulamadık. Hatta bazı aletleri orada bıraktık. Eşyalarımızı topladığımız gibi oradan koşarak uzaklaşmaya başladık. Arkamıza bakmaya cesaret edemiyorduk. Ormanın içinden yüzlerce gözün bizi izlediğini, ağaçların arasından karartıların bizi takip ettiğini hissediyordum. Traktöre ulaşana kadar hiç konuşmadık. Köye döndüğümüzde sabah ezanı okunuyordu. Ezanın sesi, üzerimizdeki o korkunç baskıyı biraz olsun hafifletti. O geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. İlk birkaç gün olayın şokuyla geçti. Hüseyin bulduğu o metal objeyi kimseye göstermedi. Onu evinin en gizli köşesine sakladığını söyledi. Belki bu altından daha değerlidir, diyordu. Ama içimizdeki huzursuzluk bir ur gibi büyüyordu. Özellikle Hüseyin'de belirgin, rahatsız edici bir değişim vardı. Başlangıçta bu değişimler küçüktü. Hüseyin normalde neşeli, konuşkan bir adamdı. Ama o olaydan sonra içine kapandı. Sürekli dalgındı. Bazen saatlerce evin bahçesindeki boş bir noktaya bakıp oturuyordu. Bizimle konuşurken gözlerimizin içine bakmıyordu. Geceleri uyuyamamaya başladı. Gözlerinin altı morarmış, yüzü çökmüştü. İştahı kesildi. Hızla kilo kaybediyordu. Ama en tuhafı, fiziksel olarak zayıflamasına rağmen bazen onda alışılmadık bir kuvvet peyda oluyordu. Bir keresinde traktörün çamura saplanan tekerini tek başına zorlanmadan kaldırdığına şahit oldum. Eşi Ayşe yenge durumdan endişeleniyordu. "Osman oğlum," dedi bir gün bana. "Bu adama bir haller oldu. Geceleri sayıklıyor, söylediklerini anlamıyorum. Sanki başka bir dilde konuşuyor. Bazen odaya girdiğimde kendi kendine konuşurken yakalıyorum. Sanki karşısında biri varmış gibi. Bana karşı çok soğuk, bazen bakışlarından korkuyorum." Biz durumu strese, borçlara, yaşadığımız korkuya yorduk. Şehirdeki doktora götürdük. Doktor depresyon başlangıcı dedi. Sakinleştirici yazdı. Ama hiçbir faydası olmadı. Hüseyin'in durumu günden güne kötüleşiyordu. Olaydan yaklaşık 3 hafta sonraydı. Bir gece Hüseyin'in evinden gelen korkunç bağırışlar ve eşya kırılma sesleriyle uyandık. Bütün köy ayaklandı. Koşarak gittik. Gördüğüm manzara karşısında dizlerimin bağı çözüldü. Hüseyin evin ortasında duruyordu. Üstü başı yırtıktı. Vücudunda derin tırnak izleri vardı. Kendi kendine yapmıştı. Gözleri yuvalarından fırlayacak gibiydi ve kan çanağına dönmüştü. Ayşe yenge ve çocuklar bir köşeye sinmiş, dehşet içinde ağlıyorlardı. Hüseyin bizi görünce hırlamaya başladı. Evet, yanlış duymadınız. Bir insan gibi değil, köşeye sıkışmış vahşi bir hayvan gibi hırlıyordu.
Ağzından salyalar akıyordu. Ramazan ve ben onu sakinleştirmek için üzerine atıldık. Ama inanılmaz bir gücü vardı. İkimizi birden duvarlara savurdu. O sırada ağzından çıkan kelimeler. Allah'ım, o ses tonu Hüseyin'e ait değildi. Kalın, boğuk, gırtlaktan gelen ve yankılı bir sesti. Sanki aynı anda birkaç kişi konuşuyormuş gibiydi. Eski bir dilde tehditler savuruyordu. Arada anladığımız kelimeler de vardı. Söylediği iki cümleyi şu an çok iyi hatırlıyorum. Burası benim mülküm. Yüzyıllardır açım. O an idrak ettik. Gerçekle yüzleştik. Bu bir hastalık değildi. Bu define ararken kapısını çaldığımız o karanlık dünyanın bir tezahürüydü. Hüseyin'e musallat olmuşlardı. Keşiş kayalıklarındaki o mühürlü odadan kadim bir varlığı serbest bırakmıştık. O zincirlenmiş iskelet muhtemelen o varlığı oraya hapseden kişiydi ya da bir kurbandı. Ve o varlık şimdi en zayıf halkamıza, Hüseyin'e tutunmuştu. Çünkü objeyi alan, mührü bozan oydu. Çaresizlik içinde ne yapacağımızı bilemedik. Köyün imamına gittik. İmam geldi. Eve girdiği anda Hüseyin daha da saldırganlaştı. Ezan okunurken kulaklarını kapatıp çığlıklar atıyordu. İmam Kur'an okumaya başladığında Hüseyin ona fasih bir Arapça ile küfürler etti. Hüseyin Kur'an okumayı bile zor bilen bir adamdı. İmam korktu. "Bu beni aşar, ilim sahibi birini bulun," diyerek gitti. Hüseyin'in durumu artık gizlenecek gibi değildi. Onu bir odaya kilitlemek zorunda kaldılar. Ama bu da çözüm olmadı. Geceleri evin içinden gelen o korkunç sesler, çığlıklar, yalvarışlar. Bazen Hüseyin'in kendi sesi geliyordu. "Osman kurtar beni, yakıyorlar beni, çok acı çekiyorum." Ama hemen ardından o diğer ses devreye giriyor, korkunç kahkahalar atıyordu. Ramazan ve ben vicdan azabından mahvolmuştuk. Geceleri uyuyamıyorduk. Bizim de evlerimizde tuhaf olaylar olmaya başlamıştı. Kapılar kendi kendine açılıyor. Eşyaların yerleri değişiyor. Geceleri adımızın fısıldandığını duyuyorduk. Hüseyin artık yemek yemiyor, su içmiyordu. Ama buna rağmen ayaktaydı ve o insanüstü gücünü kaybetmemişti. Bazen saatlerce kendi kendine bilmediğimiz o garip dillerde konuşuyordu. En korkuncu ise bizim hakkımızda kimsenin bilmediği şeyleri söylemeye başlamasıydı. Benim gençliğimde yaptığım ve herkesten sakladığım bir günahı yüzüme vurdu.
Ramazan'ın ailesiyle ilgili mahrem sırları ortaya döktü. Bizi korkutarak sindirmeye, birbirimize düşürmeye çalışıyordu. Çareyi havas ilmiyle uğraşan, bu konularda derin bilgisi olan bir hoca aramakta bulduk. Uşak'ta değil, Afyonkarahisar'da yaşayan, yaşlı ve münzevi bir zatın, Mehmed Efendi'nin ismini verdiler. Adamı bulmak zor oldu. Durumu anlattık. Hoca başta gelmek istemedi. Define işine bulaşanların akıbeti budur, dedi sert bir sesle. Mühür bozmak, kilit açmak sizin ne haddinize. O kapıyı bir kere aralarsanız içeri gireni kontrol edemezsiniz. Yalvardık, ayaklarına kapandık. Hüseyin'in durumunun vahametini anlattık. Ayşe yenge hocaya resmen yalvardı. Adam sonunda gelmeyi kabul etti. Tam 3 gün geçtikten sonra hoca köyümüze geldi. Mehmet Efendi köye geldiğinde akşam ezanı okunuyordu. Daha Hüseyin'in evine yaklaşırken durdu. Yüzü gerildi, gözlerini kapattı ve bir süre öylece kaldı. Sonra derin bir nefes aldı. Siz ne yaptığınızın farkında bile değilsiniz, dedi. Asırlardır hapsedilmiş ve öfkesi dağ gibi birikmiş. Kendini gizlemiyor bile, dedi. Evin içine girdiğimizde ortalık savaş alanı gibiydi. Evin içinde o gece çukurda duyduğumuz o iğrenç kükürt ve yanık et kokusu hakimdi. Hüseyin bir köşede, elleri ve ayakları kalın zincirlerle bağlı bir şekilde oturuyordu. Bizi görünce kahkaha atmaya başladı. Ama bu seferki ses daha da farklıydı. Hem ince hem kalın, titreşimli bir sesti. Mehmet Efendi Hüseyin'in karşısına oturdu. Yanında getirdiği bazı tütsü benzeri otları yaktı. Odanın havası değişti. Keskin bir buhur dumanıyla doldu. Hoca, sonradan öğrendiğim bazı Rukiye ayetleri denen ayetleri okumaya başladı. Cin suresini okumaya başladı. Çık o bedenden ey Allah'ın düşmanı! Allah'ın izni ve kudretiyle sana emrediyorum, diye bağırdı hoca. Hüseyin'in ağzından cevap geldi. Çıkmayacağım. Bu beden benim. 300 yıldır oraya hapsedildim. O keşişin mührünü bu ahmaklar kırdı. Beni serbest bıraktılar. Defol git, tarzı ifadeler kullandı. Hoca okumaya devam etti. Sesi daha da yükseldi. Hüseyin'in vücudu kasılmaya, yay gibi gerilmeye başladı. Sanki içeride bir savaş veriliyordu. Bedeni yanıyormuş gibi kıvranıyordu. Bazen Hüseyin'in sesi geliyordu. Yardım istiyordu. Ama ifrit onu tekrar bastırıyordu. Hoca bize dönüp sordu. Oradan ne buldunuz? Altınlar nerede? Çabuk söyleyin. Titreyerek cevap verdim. Altın yok hocam. Metal bir obje. Hüseyin saklamıştı.
"Getirin onu bana. O onun bağlayıcısı," dedi hoca. Hüseyin'in sakladığı yeri bilmiyordum. Ayşe ile aramaya başladık, evin altını üstüne getirdik. Sonra Ayşe, Hüseyin'in sürekli kilere girdiğini söyleyince kilere bakmaya karar verdik. Neredeyse bir saat aradığımızı hatırlıyorum. Evin kilerindeki bir un çuvalının içine gömmüştü. Koşarak gidip objeyi getirdim. Elime aldığımda buz gibiydi. Hoca objeyi aldı, üzerine bir şeyler okudu, dualar etti ve yanında getirdiği, içinde su olan bir tasın içine attı. Su aniden fokurdamaya başladı. Evet, yanlış duymadınız, sanki kaynar gibi fokurduyordu. Sanki içine asit atılmış gibi dumanlar çıkıyordu. Hüseyin o anda korkunç bir çığlık attı. Hüseyin'in ağzından ve burnundan katran gibi siyah bir sıvı gelmeye başladı. Vücudu bir süre daha şiddetle çırpındı. Hatta bağlı olduğu zincirlerden biri yerinden koptu ve sonra aniden yere yığıldı. Ölüm sessizliği çöktü. Nefesimizi tutmuş bekliyorduk. Hüseyin yerde hareketsiz yatıyordu. Öldüğünü sandık. Hoca, Hüseyin'in yanına gitti. Nabzını kontrol etti. Alnındaki teri sildi. Bitkin görünüyordu. "Yaşıyor," dedi. "Ama çok zayıf düşmüş. Varlık çıktı. Elhamdülillah. Ama bedene ve ruha verdiği zarar büyük. Tamamen iyileşmesi zaman alacak. Belki de hiç mümkün olmayacak." Hüseyin gözlerini açtığında bakışları boştu. Bizi tanımadı. O eski Hüseyin gitmişti. Mehmet Efendi birkaç gün daha köyde kaldı. Hüseyin'e okumalar yaptı. Koruyucu muskalar yazdı. O metal objeyi de alıp götürdü. Onun burada olmaması gerektiğini, daha güçlü bir şekilde ait olduğu yere geri mühürlenmesi gerektiğini söyledi. Keşiş kayalıklarındaki o çukuru da derhal kapatmamızı, üzerine ağır kayalar yığmamızı ve bir daha oraya adım atmamamızı tembihledi. Dediklerini yaptık. O lanetli yeri kapattık. Olayın üzerinden 10 yıldan fazla zaman geçti. Hüseyin fiziksel olarak iyileşti ama ruhen asla tam olarak iyileşemedi. Hafızasının büyük bir kısmını kaybetti. O geceye ve sonrasında yaşadığı o korkunç haftalara dair hiçbir şey hatırlamıyor. Ama korku onunla kaldı. Hala geceleri korkarak uyanıyor. Yalnız kalamıyor. Karanlıktan ölesiye korkuyor. İnsan içine karışmaktan çekiniyor. Sürekli birilerinin onu izlediğini hissediyor.
O neşeli, mert, gözü kara adam gitti. Yerine korkak, içine kapanık, boş bir kabuk kaldı. Yaşıyor ama yaşamıyor aslında. Ramazan bu olayın vicdan azabına ve yaşadığı korkulara daha fazla dayanamadı. Köyden taşındı. İzmir'e yerleştiğini duyduk ama bir daha görüşmedik. Ben ise, bu olayın canlı şahidiyim ve bu yükle yaşıyorum. Her gece rüyalarımda o mühürlü odayı, o zincirlenmiş iskeleti ve Hüseyin'in çığlıklarını görüyorum. Define kelimesini duyduğum anda irkiliyorum. O metal kokusunu bazen hala duyar gibi oluyorum. Bu hikayeyi neden anlattım? Çünkü görüyorum ki bu define illeti bitmiyor. İnsanlar hala kolay yoldan zengin olma hayaliyle geceleri dağlarda, tepelerde geziyorlar. Bilmedikleri, anlamadıkları işaretlerin peşinden koşuyorlar. Ama bilmiyorlar ki toprağın altı sadece altınlarla, hazinelerle dolu değil. Toprağın altı aynı zamanda sırlarla, acılarla, hapsedilmiş enerjilerle ve karanlıkla dolu. Ve bazı sırlar açığa çıkmamalıdır. Bazı kapılar mühürlü kalmalıdır. Anadolu toprağı binlerce yıldır medeniyetlere ev sahipliği yaptı. Savaşlar, katliamlar, büyüler, tılsımlar. Hepsi bu toprağın hafızasında kayıtlı. Ve bu toprağın görünmeyen sahipleri var. Cinler alemi bizim boyutumuzla iç içe yaşıyor. Onların mekanlarına destursuz girdiğinizde, onların kurallarını çiğnediğinizde, hele ki bilerek ya da bilmeyerek onların hapsedilmiş olanlarını serbest bıraktığınızda bedelini çok ağır ödersiniz. Definecilik sadece jandarma korkusuyla yapılan bir iş değildir. Definecilik aynı zamanda metafizik alemin sınırlarını ihlal etmektir. Siz o hazineyi aldığınızda sadece metayı değil, o hazineye bağlı olan laneti, o varlığı da üzerinize alırsınız. Hüseyin'in yaşadıkları bunun en acı örneğidir. Bir hiç uğruna hayatı karardı. Zengin olamadık. Aksine elimizdekini de kaybettik. Dostumuzu kaybettik. Huzurumuzu kaybettik. Sizlere tavsiyem bu tür işlerden uzak durun. Gece vakti elinizde kazma kürekle bilinmezin kapısını çalmayın. Çünkü o kapıyı açtığınızda içeriden neyin çıkacağını asla bilemezsiniz. Ve bazen çıkan şeyin bedeli dünyanın tüm hazinelerinden daha ağırdır.